Hünkârım, hoş geldiniz.
Haremim hazır mı?
Sizi karşılamak üzere hazır bekliyorlar hünkârım. Şükürler olsun ki valide sultanımız da iyileşti maşallah.
Ne oldu, hasta mıydı?
Kalbi zayıf düşmüş. O vakit bizi korkutmuştu lakin şimdi eskisinden daha iyi. Has oda başım.
Gel bakalım Sümbül Ağa. Biz yokken neler olup bitti tafsilatlı şekilde anlat.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Validem.
Aslanım hoş geldin.
Validem az evvel öğrendim ki bir rahatsızlık geçirmişsiniz.
Mühim değil. Geçip gitti.
Duyunca pek bir endişelendim. Şimdi nasılsınız?
Şükürler olsun Rabbime, iyiyim. Gül cemalini bir kez daha gösterdi ya bana.
Sebebi neymiş? Neden fenalaştınız?
<sighs> Yaşım kemale erdi aslanım. Bunlara alışacağız. Olacak böyle şeyler.
Allah size uzun ömürler versin validem.
Hünkâr, benim sebebi var. Gelişinizle can buldum tekrar.
Validem, müsaadeniz olursa daireme dönmek istiyorum. Zira ziyadesiyle yorgun.
Müsaade senin aslanım. Lakin münasip bir vakitte seninle konuşmak isterim. Mühim bir mesele.
Elbette validem, ne vakit isterseniz.
Sultanım.
Bali Bey, sizi gördüğüme sevindim. Nasılsınız?
Sağlığınıza duacıyım sultanım. Sizler nasılsınız?
Hünkârımız döndü, saadet içindeyim. Malkoçoğlu, sizden bir istirhamım olacaktı.
Buyursunlar.
Şehzade Mehmet sizi çok sevmiş. Hep sizi anlatıyor. Onun sizin gibi kabiliyetli, bilgili, cesur bir bey tarafından yetiştirilmesini arzu ediyorum. Umarım alakanızı esirgemezsiniz.
Şeref duyarım sultanım.
Hünkâr, ne çok özledim sizi.
Hürrem'im, nasılsın? Neler oldu ben yokken? Malum korkularım vardı, iyi misin?
Şimdi bunları konuşmak istemiyorum. Çok özledim.